Ee, Sayın mevkidaşım işte muhalefeti bilmemek, tanımamak, bizi önemsemiyorsunuz, bizi dikkate almıyorsunuz, bize oy verenlere e, saygı duymuyorsunuz gibi bir konuşma yaptı. Şimdi e, görüyoruz ki, yani bunu ben artık bu şu konuşmadan sonra net olarak anladım. Eylemle söylemler arasında ciddi bir fark var. Biz size el uzatmaya çalışırken siz o eli öyle bir uzatıyorsunuz ki, şey, itiyorsunuz ki maalesef size ulaşmamıza engel oluyorsunuz. Kendi genel başkanımız bile seçilir seçilmez ben Cumhurbaşkanı'yla görüşmek istedim, istiyorum diye kamuoyuna beyanat veriyor ve gidiyor AK Parti Genel Merkezi'nde konuşuyor, ellerini sıkıyor. Ondan sonra Cumhurbaşkanımız, bakın Cumhurbaşkanımız diyorum, ben de size geleceğim, ben de iadeyi ziyaret edeceğim diyor. Ne kadar güzel değil mi? Arkadaşlar biz bunları özledik. Biz gülmeyi özledik. Ben konuşmanızı özellikle dinledim. Keşke bir kere gülümseseydiniz. Çünkü insanların buna ihtiyacı var. İnsanların gerilmeye, sinirlenmeye ihtiyacı yok. Gerçekten yok. Yani mesaj aldık diyorsun. Hangi mesajı aldınız arkadaşlar? Ya bana söyleyebilir misiniz? Sayın Başkanım, muhalefet meclisleri sizi ziyarete geldi mi? Neden gelmedi Sayın Başkanım? Siz Buca'mızın seçtiği bir belediye başkanı değil misiniz? Önce ilk gün sizin yanınıza gelmeleri gerekmiyor muydu? Gelmediler değil mi? Başkanım biz Çevik bir'de keşke görselerdi. Keşke onlar da o kalabalığa gelselerdi. Biz Çevik bir'lerde daha, şimdi ben doğma büyüme Bucalıyım. Biliyorum o Çevik bir'in ne kadar kişi aldığını. Keşke o Çevik bir'deki binlerce insana saygısızlık yapmasalardı da biz orada sahnede insanlarla eğlenirken ve orada artık o saatten sonra e, AK Parti, Cumhuriyet Halk Partisi ayrımını bırakıp e, tüm herkesi kucaklamaya çalışırken keşke o videoları çekmeseydiniz arkadaşlar. Keşke çekeni de uyarsaydınız. Ya sosyal medyayı böyle mi kullanacağız? Ben e, sosyal medyayı kullanmamız gerekiyor diyorlar. E o zaman biz koordinasyon grubunu bozalım. Madem siz sosyal medyadan e, konuşacaksanız bozalım. Orası beş yıllık mevzu değil. Orası iki gün, üç günlük mevzu. Sayın İsmail Başkanım sen de dilek temellerde söylersin. O yüzden e, özellikle şimdi beş senedir konuştuk deniliyor. Ben beş sene konuşmadım. Grup başkan vekili olmadım. Elbette üslubum ağır gelebilir ama bu da benim söylem tarzım. Ee, ama siz de beni uyarırken benden daha ağır konuştuğunuzun lütfen farkına varın Sayın mevkidaşım.
Şimdi e, ziyarete gelmediği için tabii başkanımızı bilmezler, tanımazlar. Ama biz çok iyi tanıyoruz. Yani yirmi üç Nisan'da tanındığını söylediler ama biz sizi yıllardır tanıyoruz. Kadın Aktivite Merkezi'ne bize arttırılması istedik. Başkanımız hiçbir şey söylemiyor diyor. Bizim başkanımız üç ay önce, dört ay önce, beş ay önce konuştuğumuzu gelip yüzümüze söylüyor. Neden? Çünkü tanıdık. Ona bir şans verdik, tanıdık. Not almadığını nereden biliyorsunuz? Yani direkt, aa evet yapalım mı diyecek. Elbette bir belediye başkanı bunu değerlendirecek, artısını, eksisini değerlendirmesi. Yani arkadaşlar bir günde başkanım gelip buraya bütün projelerimi anlatsın. E, stratejik plan diyoruz. Hani yardımcı olacaktık. Ben burada özellikle söz aldım. Arkadaşlar stratejik planı gelin ben başkandan söz al, şey, toplantı alayım. Arkadaşlar beni arayan oldu mu stratejik planla hadi başkanı gidelim diye. Daha ziyarete gidilmemiş. Hangi stratejik plandan bahsediyoruz? İsimler değişse de hiçbir şeyin değişmediğini görüyoruz deniliyor. Sonra e biz bunları söylüyoruz başkanım siz öyle olmayın. Hayır, siz niyet okuyorsunuz. Biz elbette on beş yılda artısıyla eksisiyle yönettik. Siz de Mart seçimlerinden önce eksiklerimizi söylediniz. Halka anlattınız. Halk da kararını verdi. Artık kabullenelim arkadaşlar. Kabullenelim ki biz belediye başkanımızın yanında olalım. Bakın bu kadar gerginlik olmaz. Yanlış. İnsanlar yani e, mutlu olmak istiyor ya. Yani şey mi, biz de medyaya düşüyorum işte Buca Belediyesi'ne gerginlik, meclis üyeleri birbirine girdi. Arkadaşlar ben e, meslekten gelme asla sinirlenmem. E, asla fevrileşmem. Sözümü de seçerek kullanırım. O yüzden burada başkanımızın projelerini, başkanımızın çalışmalarını, başkanımızın stratejik planını gölgeleyecek en ufak bir davranışa biz izin vermeyiz. E, saygıyla karşılarız siz ne yaparsanız. E, ama biz hala her şeye rağmen o elimizi uzatıyoruz size. Bu eleştiri lütfen elbette geçmişi konuşalım ama geleceğe de umutla bakalım. Ama öyle bir konuşuluyor ki geçmiş böyleydi, e bundan sonra da böyle olacak. Hayır arkadaşlar öyle olmayacak. Dün ben size izah ettim. Bak dün ben size izah ettim. Müdürlüklerimizde, başkan yardımcılarımızda revizyon neyi gösteriyor? Yani bunu sadece ben mi anlıyorum? Bunu sadece ben mi görüyorum? Şimdi arkadaşlar altı yüz binden fazla bir nüfusa sahibiz. İzmir'in en kalabalık ilçesiyiz. Bunu konuşuyoruz. Ama bunun ne anlama geldiğini bilmiyoruz. Türkiye'de birçok ilden daha fazla nüfusumuz var. Ve giriş gelişlerle günlük yedi yüz sekiz yüz bini dahi buluyoruz arkadaşlar. Bak buluyoruz.
Elbette buna ilişkin harcamalar yüksek olacak. Yani ee, nüfusa göre, harcamaya göre, planlamaya göre başka atıyorum Anadolu'da bir ilçe belediyesi bir iftar düzenler elli bin T L harcar. E biz burada nüfusa göre şey yapıyoruz. Yaylacık'ta yapıyoruz, Adatepe'de yapıyoruz. iki yüz bin, üç yüz bin mecbur. Ya ne yapacaksın? bir milyar T L'lik bir harcama bahsediliyor. bir milyar T L'lik. Şimdi e, öncelikle önce inceleyelim. İki düşünelim, bir konuşalım. bir milyar T L'nin yüzde yetmişi işçi maaşıdır. Ha, elbette şunu diyebilirsiniz. Ya niye bu kadar işçi aldınız? Yani Buca Belediyesi'ne giren işçiler de takdir edersiniz ki bakanlıkta iş bulamayanlar oluyor genelde arkadaşlar. Adalet Bakanlığı'nda, İçişleri Bakanlığı'nda, Milli Eğitim Bakanlığı'nda, mühendisler, öğretmenler o yüzden yüksek oluyor. Bunu yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi e, Anadolu'da bir laf vardır. Anadolu'da, Anadolu'da bir laf vardır.
Karşılıklı konuşmayalım.
Ben de doğma büyüme Bucalıyım ama aslen Sivaslıyım. Yiğidi öldür, hakkını yeme. Şimdi arkadaşlar biz beş sene boyunca ekonomik krizle, enflasyonla mücadele ettik. Biz bundan etkilendik. Biz Cumhuriyet Halk Partili belediyeler ve Cumhuriyet Halk Partili vatandaşlar ve herhangi bir partiye mensup olmayan vatandaşlar ve iktidar partisine oy verip normal sıradan ortalama bir gelire sahip olan vatandaşlar bundan etkilendi. Bilmiyorum etkilenmeyenler var mı? E bir hesap çıkartayım bari. Madem iki bin on dokuzu karşılaştırıyoruz, oradan buraya getiriyoruz. Arkadaşlar bu rakamlar niye yüksek biliyor musunuz? Biz Buca Belediyesi olarak, ben de hatırlıyorum, hafızam keskindir. iki bin on dokuzda biz yaptığımız bütçe Sayın Başkanım altı yüz yedi yüz bin T L'ydi. Değil mi? Şimdi milyarlardan bahsediyoruz. Neden? Neden? Gelir mi arttı? Hayır arkadaşlar, enflasyon oldu. Bahsedeyim. iki bin on dokuzda biz göreve başladığımızda önceki dönemde asgari ücret iki bin T L'ydi arkadaşlar. iki bin T L. iki bin yirmi üç Aralık, bu, bu arada bütün vereceğim e, rakamlar iki bin yirmi üç Aralık, yani iki bin yirmi dördü katmıyorum. Bundan sonra hele düşünmek bile istemiyorum. Geçen sene asgari ücret on bir bin dört yüzdü arkadaşlar. Ekmek iki bin on dokuzda bir virgül yirmi beşti. Şimdi yedi T L. Normal Egea. Egea marka bir araç. Sıfırı iki bin on dokuzda seksen sekiz bin T L'ydi. Şimdi ne kadar biliyor musun? yedi yüz elli iki bin T L. Neredeyse on katı. Şimdi Buca'dan bahsedelim. Şimdi tabii konuşma yapınca Buca'dan bahsedelim denilecek. Tamam. Onu da ben araştırmasını yaptım. Arkadaşlar Buca'da iki bin on dokuz yılında hukukçu olduğum için de bu davalara da bakıyorum.
Ortalama taşınmaz satış metrekare birim bedeli. Avukatlar bilir bu tabiri. iki bin on dokuzda bir metrekare. Yani bu bahsettiğim rakam yüz metrekare ile çarpacaksınız, bir evi bulacaksınız. bir metrekare birim bedeli üç bin T L. Şu an ne kadar biliyor musunuz? yirmi üç bin T L. Çarpın bulun. Benzin. Bizim araçlar benzinle çalışıyor biliyorsun. Mazotla çalışıyor. Benzin altı virgül yetmiş beş T L'ydi. Şimdi ne kadar biliyor musunuz? Tabii şu andan bahsetmiyorum. Şu an kırk beş çıkıyor. Yani nasıl bir gelecek bizi bekliyor onu da bilmiyorum başkanım. Yani gerçekten zor bir göreve talip, talipsiniz. Ee, ama biz sonuna kadar arkanızdayız. Yani bunu asla unutmayın. Ee, benzin geçen sene otuz yedi T L'ydi arkadaşlar. Dolar. Tabii biliyorsunuz biz üretemiyoruz. Her şeyi dışarıdan alıyoruz. Üretemediğimiz için de dolar ne artarsa doğrudan bizim ceplerde bundan olumsuz şekilde etkileniyor. Arkadaşlar dolar beş T L'ydi. Şimdi yirmi dokuz T L. Euro altı T L'ydi. Şimdi otuz iki T L. Gram altın. Birazdan gram altınla ilgili bir şey söyleyeceğim size. Gram altın gramı iki yüz yirmi dokuz T L iken şimdi geçen sene iki bin T L. Şimdi bu rakamlar da tabii bu rakamların Buca'daki etkilerinden de bahsedeyim ben size. Şimdi dükkan kiraları, buradan ben de müzdaribim. Bak bir meclis üyesi olarak müzdaribim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin meclis üyesi olarak. Ee, Sayın Kira ve önceki kirayı verenime selam gönderiyorum. iki bin sekiz yüz T L kirayı on iki bin T L çıkardı. Neden çıkardı? Neden? Takdir sizin. Arkadaşlar fahiş dükkan kiraları var. Bu sebeple Bucalı hemşerilerimiz bundan doğrudan etkileniyor. Haberiniz olsun. Sulh hukuk mahkemeleri tahliye davalarıyla dolmuş durumda. Ben eskiden Erol İş Merkezi'ndeydi bürom. Karşıda Velioğlu Fırını vardı. Ve oraları bildiğim için de sürekli geçerken bakarım. Velioğlu Fırın'daki askıda ekmek kuyruklarına lütfen bakalım. Biz de bakalım. Bak bizden de bahsediyorum. Sorumlu kimse onlar baksın arkadaşlar. Sorumlu bizsek biz bakalım. Eskiden Buca'da vatandaşlar emeklilik ikramiyesiyle oğluna kızına düğün hediyesi alırdı arkadaşlar. Şimdi mesaj diyoruz ya, on bin T L ile geçinemiyorlar bile. Bizzat ben biliyorum. Bucalı öğrencilerimiz eskiden bir iki kişi öğrenci tutardı. Arkadaşları da gayri resmi kalırlardı. Ama çok da güzel bir sistem vardı. Ben de Buca'da burada yaşadığım için biliyorum. Şimdi en az beş kişi bir araya geliyor, bir ev tutamıyorlar. Haberiniz olsun. Buca'daki otosanayiler, organize sanayi bölgeleri iki bin on dokuz yılında Türk vatandaşı S G K'lı çalışanlarla doluydu. Şimdi daha ucuza ve S G K'sız çalışmaya hazır maalesef ki göçmen kişiler var.
Eskiden e, meclis üyem bilir. O da bir işletmeye sahip. E, eskiden böyle kır düğünlerini yapardık değil mi? Ne güzel ortalama gelire sahip. beş bin, on bin T L. Ben de yaptım. Sembol Garden'da, Buca'da. Eskiden çok güzel yapardık. Şimdi arkadaşlar sadece zengin sınıfa ait. yüz bin, yüz elli bin. Neden bahsediyoruz arkadaşlar? Kır düğünü ya. Açmışsın, sandalyelere kurmuşsun. Orkestra. Soralım. Giderlerini soralım. Adam kendisi söylesin. Semih Bey. Ee, biraz önce gram altından bahsetmiştim. Eskiden yine düğünlerimizde çeyrek altın takılırdı. Hatta çeyrek altın takarken derdi ki ya kardeşim acaba ayıp mı oluyor? Yani çeyrekle gidiyoruz ya yarım mı gram mı? Bak ne güzel anıyoruz değil mi o zamanları? Şimdi adam iki yüz T L bile takamıyor, düğüne gidemiyor maalesef. Maalesef. Kredi arkadaşlar. Buca'daki burada iki grupta da müteahhit arkadaşlar da var. Dairelerini satabiliyor musunuz arkadaşlar? Büyük bir hiçliğin içine doğru gidiyorsunuz, haberiniz olsun. Benim babam da bu işi yapıyor. Büyük bir hiçliğin içine gidiyoruz. Çünkü neden? Vatandaş kredi çekemiyor, kredi alamıyor. Alanların hesabını söyleyeyim ben size. iki milyon kredi, iki milyon T L'lik kredi altmış ay, beş yıl. Aylık taksit ne kadar biliyor musun? yetmiş beş bin T L. Takdir sizin. Şimdi e, Sayın Genel Başkanımızın bir tasarruf genelgesi gönderecek. Buna ilişkin Sayın Belediye Başkanımıza da görüştük. O da zaten genelge gelse de gelmese de her türlü tasarruf tedbirlerini alacağını bizzat bize de söylemiştir. Bunu neden söylüyorum? Biz ge-, ge-, e, önümüze bakmak istiyoruz arkadaşlar. Şimdi meslektaşlarım bilir, ibra ne demek? Bir seçimi kazandığında vatandaş seni ibra etmiştir. Bir parti e, başka bir belediye başkanı değiştirerek, e, adayı değiştirerek o seçimi kazandığında vatandaş ibra etmiştir. Yani demiştir kardeşim ben sana şans verdim, artık geleceğe bak. İşte biz de geleceğe bakmak için bu sözü alıyorum. Sayın Genel Başkanımız Özgür Özel demiştir ki standart belediyecilik hizmetlerinde bir aksama olmayacak. Her kuruş sosyal belediyecilik için, yoksullar için, dezavantajlı gruplar için harcanacak. Bu kentte birileri açlık çekerken birileri sefa sürmeyecek. Bu bu arada belediye genelgesidir. Genel konulardan bahsetmiyorum. Birileri yoksulluk çekerken birileri dağda belediyenin yaptırmış olduğu köşklerde, israf masalarında homini gırtlak yemeyecek. Yoksulluk varsa yoksulluk ortadan kalkana kadar kimse israf, şatafatın, lüksün yaşandığı bir belediye bulamayacak. Şimdi rakamlar işte bu sebeple yüksek arkadaşlar.
Elbette belediye başkanımızın makam arabasını hepiniz biliyorsunuz. Skoda Superb, değil mi? Ee, bir Mercedes var. O Mercedes e, şu aşamada biraz normale göre fazla masraf çıkardığı için başkanımız e, son modele yakın ama orta sınıfa tabi bir Superb'le geziyor. E, istese bunu gördük bu yerel seçimlerden sonra. İstese Audi A yedi de alabilir, Mercedes S de alabilir, B M W yedi de alabilir. Birden fazla da alabilir. O yüzden eleştirirken lütfen, lütfen bu bizim için de geçerli arkadaşlar, size de söylüyorum. Ee, eleştirirken lütfen e, geleceği engellemeyelim, gölgelemeyelim. Elbette biz yerel seçimlerde jacuzzi'li, lüks mermerli, şelaleli makam odaları da gördük. Vallahi Sultan Süleyman odasında bile olmayan Osmanlı motifli makam odaları bile gördük. Bunları e, elbette bir cevap verebilirsiniz. Saygıyla dinleriz. Ama e, lütfen geleceğimizi engellemeyin. Biz geleceğe bakmak istiyoruz. Biz eksiğiyle, hatasıyla, yanlışıyla, doğrusuyla benim bahsetmek istediğim o. Ama anlatamıyorum. Seçimden çıktık ve halk şans verdi. Biz o şansı değerlendirmek konusunda arzuluyuz. Ee, size uzattığımız eli siz itseniz de biz e, o eli uzatmaya devam edeceğiz. Takdir Buca halkının, takdir herkesin olsun. Bu sebeple e, biz kesin hesap konusunda e, kabul yönünde oy vereceğiz. Teşekkür.
Merhaba, Gündem Buca'dasınız. Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Medya bizim işimiz. Gündem Buca'dasınız. Gündemde kalın.